Durumda şimdi kalan 5.45.
5 saniye var. Dee Bost geriye çekilerek atışı isabetli.
Oo.
Çok zor bir isabet ve bir o kadar kritik. Dee Bost'tan mola geliyor.
Ya ayaklara bakar mısın? Bu şutu sokmak hakikaten çok görebileceğimiz bir şey değil. Dengede duramamış çünkü.
Daha Tofaş'ta.
Evet, oyunun sonunda pozisyon bulmakta. Agresif Galatasaray savunmasını geçmekte zorlanıyor Tofaş kısaları. Bir top kaybı daha geldi.
Dee Bost'tan 3 sayılık atış isabetli. İki tane üçlük bu top kayıplarını cezalandıran Galatasaray Nef'te.
Oo.
Belki de maçın kırılma anlarından bir tanesi bu.
Evet, 77.
Yani bu iki üçlük.
Aynen öyle, 70.
Dee Bost. %48 ile oynuyor iki takım da toplam atışlarda. Uzaklardan Curry mesafesinden üçlü gönderiyor Dee Bost.
Çok acayip bir maç sonu.
Yayın gerisinde sihirli değnek değdi sanki Galatasaray Nef'e.
Ya, aynen öyle. Kural tanımayan bir maç sonu. Dee Bost son 40 saniyede 3 üçlük Galatasaray.